Hepinize selamlar Fırat Sobutay kanalının güzel takipçileri. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim. Bugün yanımda sevgili kardeşim Yasin var. Bugün Yasin'le beraber İstanbul'un gece kokoreççilerine, nadir bilinenlerine, pek bilinmeyenlerine gideceğiz.
Allah Allah, Allah Allah.
Evet Yasin'cim. Evet. Yani kendi alanında fenomen. Hem tabloda olanlar, olmayanlar, sürprizler var. Gerçekten güzel bir video bekliyor kardeşim.
En sevdiğim serideyiz.
Gece videosu olunca Yasin dedim iyi misin? Serum yiyordu, hastaydı. Bir anda serumu söküp gelmiş kardeşim.
Yeter. Çünkü abi en sevdiğim seri. Gece serisi abi.
Gece serisi seviyorsun değil mi? Ben de çok seviyorum.
Vallahi seviyorum. Çok seviyorum. İstanbul bizim, yemekler bizim, mekanlar bizim.
Evet. Her yer 15 dakika.
He, bak.
<laughs> O zaman biz hazırız. Siz de hazırsanız başlayalım kardeşlerim.
Hadi bakalım.
Şimdi Çamlıca'da bulunan Durmuş Usta'ya geldik. Yasin bak burasını hep duyduğum ama hiç gelmediğim bir yer.
Bir şey diyeyim mi? Burası benim merak ettiğim bir yer.
Harbi mi? Sen de duydun mu?
Çok.
Ben de duydum ama hiç yemedim. Bu arada şöyle bir şey. Çok çok beğenen arkadaşlarım oldu ama yani hani şey laf vardır ya, iyiydi de bozdu. Öyle diyen de oldu.
Ben de hiç öyle bir şey diyemedim.
Ben şimdi onu bakacağım yani.
Hatta en son duydum bile muhakkak oraya git.
Öyle mi diyorsun?
He.
O zaman şimdi çeyrek yiyoruz ha.
Her yerde.
Her yerde çeyrek.
Lütfen, lütfen, lütfen.
Her yerde çeyrek. Tamam. Kaç yer yiyeceğiz, ne yapacağız?
Gecenin sonunda komaya girmeyelim.
<laughs> Tamam. O zaman iki çeyreğimizi alıp gelelim.
Hadi bakalım.
Ben arkadaşlar zaten bu arada domates falan biber yok ha. Gördün mü içeride?
Daha konuşacak mıyız acaba? Bir başlayabilir miyiz lütfen?
Ben yaptırdığımı söyleyeyim. İnce kıyım arkadaş. Şöyle bir gösterelim ama göstermedik ki. İnce kıyım kardeşlerim. Sadece baharatlar, Yasin sade. Hiçbir şey yok. Hadi.
Hah. Abi. Şunun kokusunu kendisinden çok seviyorum. Vallahi var ya.
Durmuş Bey biraz gergin ama.
Ben seviyorum abi. Mesleğini adanmış, yaşını almış amcaları seviyorum ben. Bir şey diyemiyorum. Evet ama hani böyle şey değil mesela. Hoş geldiniz abi beyler nasılsınız falan diyor.
Yok.
İşini yapıyor. Engel olmasını sevmiyor.
Ya da olması gereken o. Yani.
Yorum hemen yapabiliyor muyuz?
Yap.
Bayıldım. Ve şu an sade yiyorum ya.
Hı hı.
Net o tadı alıyorum yani. Hiçbir şey katkısız. Baharat dahi yok şu an içinde.
Mide yakmaz bu. Güzel bir kokoreç olduğunu söyleyeceğim. Yani şey demeyeceğim. Wow değil benim için. Ama güzel bir kokoreç. Fiyatı bence pahalı Yasin.
Fiyatlar sende. Ben bilemeyeceğim.
Arkadaşlar tam ekmek 70 TL. Bu yediğimiz çeyreğin fiyatı 50 TL.
Tam dedi yarım.
Yarım. Aynen pardon. Yarım. Tam ekmek ortalama 40-50 civarında dolanıyor.
Oo.
En king yerde 60. Ama king'in de king'i var herhalde işte. 70 TL. Yani içecekle falan 80'e gelir.
Şimdi olaya şöyle bakıyorum ben.
Bir yarım yedin.
Şu an kuzu pahalı bir şey.
Evet.
Bağırsak pahalı.
Hı hı.
İçinde kullandığı malzeme, hani o yağ bile pahalı. Eğer şunu yapıyorsa işletme, kırıntı yağlar bulayım, bölüştüreyim, parçalayayım, araya koyayım, baharatlayıp sunayım, sıkıntı yok diyorsa belki o fiyatlar bilmiyorum ama bu hangi yağ kullanıyor?
Hı. Ben bilmiyorum. Ben bilmiyorum.
Valla baba ben sevdim.
Lezzet kötü değil ama dediğim gibi buna yakın. Ben lezzetler denedim mi? Yemiştim. 50 TL işte iki tanesine 100 lira para verdik. O zaman Yasin yemeğe devam ediyoruz.
Evet.
O övülen yerden başka başka bir yere doğru yola çıkıyoruz kardeşlerim.
Başka bir hop gidiyoruz. Hadi bakalım.
O zaman hadi geçelim.
Vahiy Kılıç Arslan.
Evet, Ümraniye'ye geldik. 3 kişi olduk Ümraniye'de.
<laughs> Abim bak abim.
Yasin'in abisi. Kokoreç yemeye geldik diyeceksin mi abi sen de?
Benim sakatatla çok aram yok.
Yok. Eyvallah yok.
Çok
Arkadaşlar ülkem kokoreçe geldik. Ümraniye'de bulunuyor.
Niye buraya geldik?
Niye geldik?
Abi üşüdüm. Buna yalan attım. Kokoreççi falan diye. <laughs>
Yok yok. Bildiğimizde kokoreççiydi.
Ya şaka yapıyorum valla.
Burası bildiğimizde kokoreççiydi. Ama kötü niyetli adam bunu da aradan çıkartmış. O zaman bir şey söyleyeceğim.
Abi gece videosu abi, hava buz gibi yemin ederim. Heh.
Yine çeyrek.
Abi çerekten şaşmıyoruz.
Çeyrekten şaşmayalım.
Yiyeceğiz. Çok yiyeceğiz.
Evet. Bu arada halka tatlı da gördüm şurada, gösterirse belki bir ondan da tadına bakarım çayla.
Ah.
O zaman hadi başlayalım.
Hadi bakalım. Abicim bu muhide tam 25 senemizi verdik.
Verdin.
Öyle mi tabi?
Verdik dediğin ben eyvallah.
Hayır hayır tabi de hani burada ya şu an. Doğru.
Ümraniye'de gerçekten çok başarılı yemek yerleri var. Butik yerler de var. Mesela bazı firmaların da böyle küçük yemekçilerin falan buradaki yerlerin lezzeti de bir ayrı oluyor. Bak Bayrampaşa ve Ümraniye.
Mesela.
Mesela Kokoreç'te Gala Kokoreç.
He.
Bugün gider miyiz bilmiyorum da Gala Kokoreç mesela kardeşim.
Eyvallah.
Gala Kokoreç gerçekten bir gece yine şans eseri keşfettik.
Onu biz seninle yemiştik değil mi? Öyle aynen beni bırakıyordun.
Yok mu kokoreçimiz dedi. Allah belanı vermesin sağ çek dedi. Girdik.
Öyle.
Girdik yedik. Gidelim. Olmazsa bugün yine gidelim.
Ya bak.
Aa geldi.
Vay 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 vay. Ver abi.
Sade tuzlu olan beyefendinin.
Öf. Ha bak bu gerçek kıyım, gerçek ince kıyım olmuş bu.
Sade. Evet.
Ben bekleyemeyeceğim vallahi.
Hadi.
Ya ben yıllarca kokoreç yiyemedim arkadaşlar. Ama bu kokusu var ya beni her zaman almıştı.
Ben emanet gibi durmuyorum değil mi? Hani her an gidecekmişim gibi durmuyorum değil mi Batuhan?
Yok kanal senin kardeşim, kanal senin.
Ha? Yok estağfurullah Yasin.
<laughs>
Şifreyi daha yeni değiştirdim. Girmiş kendi kendine kalp atıyor. <laughs> Hadi. 1, 2, 3.
Hadi bakalım.
Diğer tarafta ekmek kıtır mıydı? Değildi.
Taze az kıtırdı.
Az kıtırdı değil mi?
Evet, sana bir hainlik yapalım.
Ya bu adamın da bu su.
Olmazsa olmaz. Bunu sen batır.
Oğlum niye tombul koymuyorsun?
Yok bu. Hainlik dedik. Tombul hainlik mi?
Geliyor.
Sizin iş.
Ne bir kötü koku var, ne ağır bir yağ geliyor. Burası ne kadar süredir var Yasin?
Çok. Çok iyi.
Eski değil mi? Yine bir Fırat Sobutay atasözü der ki hiçbir başarı tesadüf değildir. Yani bir mekan şans eseri olmaz. Anladın mı?
Kim getirdi buraya ya? Biraz da beni pohpohla ya.
Ya harikasın Yasin ya.
Biraz da beni pohpohla. Biraz da beni hep böyle yapıyor.
Muhteşemsin Yasin ya.
Beni hep gömüyor. Siz de şahitsiniz.
Ya. Gömüyor mu?
Evet. Onlar şahitler.
Bak yine Yasin, yine kendine yancı arayan, tribünleri oynayan yine Yasin.
Tribün.
Ya ayağını ağzına soksana şunu.
Oğlum. Geldi kucağımda oturdu. Diyor ki ayağımı ağzıma sok. Nereye gideyim ben?
Ah, Allah için Batu boş ver ya, onu çek.
Aha, aha. Hep beni çek. En çok beni çek. Gel gel. <laughs>
Batu.
O da geldi.
Kokoreçe dönecek olursak ince kıyım konusunda gerçekten benim sevdiğim tarzda.
İncecik. Lezzet okey. Tuz bir tık fazla bana göre.
Evet.
Bir tık tuzu vurdu beni.
Ama şöyle, ben şimdi onu söyleyecektim. Engel olabilirdik. Tuz ve baharat oluyor değil mi dedi. Sadece baharat olsun abi, tuza gerek yok diyebilirdik.
Doğru.
Orada biz müdahale ettik. Ben tuza ondan oyun vermedim. Siz ola ki geldiniz, yolunuz geçti buradan. Tuz attırmayın bence.
Eyvallah. Bence de.
Çünkü tuzlu oluyor. Zaten kokoreç baharat 10 numara akıyor. Yine gömdün ha. Fiyatı öğrenip gelelim o zaman.
Gömüp gelelim diyecek. <laughs> Çok eğlenceli. Kamera arkası daha eğlenceli. Çok eğlendik çekimlerde.
<laughs> Bir şey diyeceğim.
<laughs> Diyorlar ya.
Arkadaşlar biz harbi harbi gömüyoruz hepsini. Yani ne olacak bilmiyorum bu iş.
Vallahi.
Fiyatı öğrendim. Bak.
Ben şaşırdım.
Çeyrek 30 TL. Muhtemelen yarım da 50 lira falan.
Hocam yarım kaç paraydı?
Yarım 55.
55.
Yarım 55.
Eyvallah.
Çeyrek 30 TL fiyatı var.
30.
Bak şu an iki yere gittik ama.
Evet.
Yani bence şu an bu önde gidiyor. Yani ben sana söyleyeyim.
Ben en son konuşacağım.
En son sen mi konuşan?
En son baştan konuştum, yanlış yaptım.
Ya şöyle. Hayır.
<laughs> En son konuşacağım.
Şöyle çünkü yani damak zevkime bu mesela daha uydu. Tuza niye oyun vermedim mesela? Tuzda bizim hatamız vardı.
Bizim hatamızdı.
Ama ben gayet beğendim. 30 TL'de çeyreğin fiyatı var. O zaman devam edelim.
O zaman çay ve bir de bir halka tatlıyla çay rica edebilir miyiz hocam?
<laughs> Bir çay bir halka tatlı abi. Bir de çay rica edeceğim. Ellerinize sağlık abicim.
Zalimsin. Peki insanın çektiği videoyu açken izleyip kendi kendine yükselmesi?
Ben
Şahit olduğuma manyak bir kere izlediği videoda kendi videosunda yükseldi, acıktı, tantuni söyledi.
aynen öyle.
Şahit oldum.
Bir şey söyleyeceğim. Gecenin bu saat olmasına rağmen güzel bir halka tatlıyorum. Halka tatlı sokak lezzeti dediğinde bende ilk gelen tatlıdır bu arada. Benim mi?
Ver.
Nasıl? Tamam, sen beğenmemiş olabilirsin. Devam ediyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Devam edelim.
Yasin bak, geldiğimiz mekan çok önemli mekanlardan biri. Kokomusti'ye geldik. Niye önemli? İstanbul'a geldiğimde ilk kokoreç gördüğüm yer. Yanlış hatırlamıyorsam belki o bilir arkadaşlar da. Minibüs Caddesi'nde böyle küçük bir dükkan diye hatırlıyorum ben Kokomusti'yi.
Soracağım.
Burası çok eski olmayabilir. Yani ben kaç yıldır İstanbul'dayım? 18 yıl oldu işte.
Vay.
Ben biliyordum ama yıllar sonra tekrardan burada.
Vallahi kardeşimle emek veriyoruz bugün.
Evet bayağı.
Böyle hani kokoreç, tamam hap çekelim falan değil.
Yok. Yok.
Bildiğin inceleyip sık dokuyoruz ve gittik.
Erkenden kapatan kokoreççiler var. Onları hiç oynamıyor. Gittik.
Kapı duvar.
Kapı duvar.
Şaşırdık mesela. Ben şahsen bir tanesini çok hasretle gittik böyle.
Şaşırdım. Evet abi.
Kapalı.
Ve yani orası hakiki İzmirlilerin yeri. Hakiki böyle İzmir usulü falan harbi kokoreç yapıyorlar. Bu arada yani gece kokoreç daha başka oluyor. Yani mesela bazı yerlerde gündüz yiyin, deneyin bak bunu. Gündüz yiyin, bir de gittiğinizde gece yiyin. Farkı anlayacaksınız.
Ben az evvel bir şey dedim. İlk kokoreci gördüğüm yer dedin ya. Hatırlamaya çalışıyorum. Ben ilk nerede gördüm? Hiç bende yok lan ilk anı.
Burada da iki çeyreğimizi söyledik. İki çeyrek geldiğinde biz de buradayız.
Biz hep buradayız.
Arkadaşlar kokoreçlerimiz geldi. Şöyle göstermek istiyorum size kardeşlerim. Yine aynı şekil. Yalnız burada sevdiğim ayran varmış. Ondan söyledim ben. Ben bu ayranı seviyorum. Biz niye sığamıyoruz seninle ya?
<laughs> Çok büyüyorsun çünkü ikimiz de.
Ufalır mısın Yasin bir?
Allah ne istiyor bu benden, ben anlamadım.
Kankacığım bak bana doğru dönüyorsun.
Aha, ah, ah.
Heh, düz otur. Geliyoruz.
Ekmek daha çıtır ha. Bak bak.
Yasin biber çok güzel göründü bu arada bana.
Yemez. O biber beni var ya, Allah korusun. Böyle bir çıkış yok.
Bir şey söyleyeyim mi? Kokoreç akıyor gençler. Ama koku var. Kuzu kokusu. Geldi mi? Yani ağır değil. Duyarlıysan anlarsın. Ben de işte yemeden içmeden çeşit çeşit. Bir şey söyleyeceğim. Minibüs Caddesi'nde de yok muydu? Var. Değil mi? Orası hala duruyor mu? Hala duruyor. Köşedeydi. Erenköy tarafındaydı değil mi? Eyvallah. Arkadaşlar tamam. Doğru hatırlıyorum. Orada kapanmamış. Lan çok enteresan. Bu yedikçe güzelleşti ya. İlk başta bana bir koku geldi.
Allah.
Vallahi ilk başta vardı. Ama böyle rahatsız edilen bir şey değildi. Zaten bu arada gittiğimiz yerlerin alayı lezzetli güzel yerler de biz iyilerin arasını kapıştırıyoruz yine aslında baktığımızda.
Bir şey söyleyeyim mi?
Hı hı.
Çok samimi söylüyorum. Her yediğimde ulan dur burası güzelmiş diyorum.
Ama benim hatırladığım bura biraz tuzluydu.
Ha.
Ha, ne kadar acaba? Gerçi Durmuş abinin üstünde <laughs> bence tuzlu yok.
Kiko, kiko. Fiyatı hemen söylüyorum. Çeyrek 40 lira, yarım 60 lira.
Allah Allah.
Bence. Esnaf artık fiyat yazamıyor hiçbir yere. <laughs> Yazamıyoruz. <laughs>
Ben de yedim, sen de yedin. Biz gömdük zaten.
Ya babacığım ne gömdük Allah, çeyrek söylüyoruz ya. Bak şu. Aa bitti. Ha bu kadar bir şey söylüyoruz abi. Şu.
Şu an 3 çeyrek yedik.
Oha yedik mi lan? Oha biz çeyrek mi yedik?
Evet, 3 çeyrek yedik.
Esselam.
<laughs> Daha yemeğe devam edeceğiz.
<laughs>
O zaman fiyatı öğrenelim kardeşlerim. Fiyatı öğrenip geliyorum.
Evet. Karşım.
Bir şey diyeceğim Tombiş. Yaklaştın. 40 dedin. 45'miş çeyrek. Ama yarım 65.
Evet.
Yani
Yarım yemek burada daha mantıklı oluyor yani.
evet.
90 lira vereceğine 65 lira veriyoruz.
65 lira veriyorsun. Fiyat bu şekilde. Yine bir Durmuş Usta. <laughs> <laughs> Yok abi yok.
<laughs> Hasretlendi ya.
İşin esprisi ona takıldık diye. Arkadaşlar bu arada evet.
Yine lezzetli bir şeydik abi.
Şeyin neydi?
Kurumamıştı çok fazla.
55 liraydı şey. Diğer yerde 55 liraydı.
55.
Fiyatları ben böyle sesli düşünüyorum ki unutmayalım diye.
Ya unutur mu ya?
Unutmuyorum.
Şu çeken unutur mu ya?
Unutmaz canım. Batuhan unutmaz da ben de unutmuyorum.
Orada yazar.
Tabii tabii. Bak bu arada dediğim gibi elimizden geldiğince lezzetli yerlere gidiyoruz zaten.
Biz kokoreçte önem verdiğimiz şey, konuştuk başta, dış bağırsağı değil abi. İçte ne malzeme kullanıyorlar, ne lezzet kullanıyorlar, buna odaklanmaya çalışıyoruz.
Evet.
Çöz yağı mı, iç yağ mı, parça yağlar mı, ona odaklanıyoruz. Fırat'la daha önce konuştuk çünkü bunu.
Çöz ya bizim için her şey.
<laughs>
<laughs> Hadi geliyoruz.
Oldu o zaman.
Arkadaşlar Şıkıdım Kokoreç'e geldik. Burası da meşhurmuş bu Şıkıdım Kokoreç. Emirgan falan tarafını geçiyorsun.
Neredeyiz şu an?
İstinye Marina'nın o taraftayız. İstinye'nin o taraflardayız.
Vay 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 vay.
Aynen öyle. Bayağı yol geldik. Burada yine aynı şekilde söyledik kardeşlerim.
Evet.
Aynı şekilde yiyeceğiz. Kokoreçimizi siparişini verdik.
İlk
Kokoreçimiz geldiğinde uykun geldi senin değil mi panda?
sorduğumuz. <laughs> Abi kaç kilometre geldik ya?
Çok.
Bir de yani gece 2 mi 3 mü bilmiyorum kaç şu an saat. Trafik var abi, trafik var abi.
İkiye oldu. Trafik var. Evet.
İstanbul'da artık saat yok trafiğin.
Vallahi trafik vardı arkadaşlar.
Vallahi vardı.
Gecenin ikisi trafik vardı. Neyse kokoreçimiz gelsin biz de buradayız.
Hadi bakalım.
Sunum burada biraz böyle geldi. Değil mi?
Bir şey değil böyle, bol bol geldi.
Bol bol geldi. Değil mi? Yani bana mı öyle geliyor?
Yok, yok, bol bol. Bu net diğerlerinden bol abi.
Bol geldi değil mi? Bu arada salatalık turşusu da ve şu da geldi.
Evet, evet.
Salatalık turşusu acı değil Yasin bu arada. Gerçekten acı değil. Bundan yiyebilirsin.
Tamam kardeşim, şöyle koydum. Arkadaşlar bu aralar bir ağzımda sıkıntı var. O yüzden de baharat şu bu.
Çok hasta. Kardeşim bayağı hasta. Ben dalıyorum kanka.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar tokluk hissi yolu uzatınca gelmeye başladı. Onun için biz şu an kusura bakmayın elle direkt kokoreçin kendinin tadını almaya çalışıyorum.
<laughs> Ya niye biliyor musun? Bir şey bir tat alamıyorum. Kokoreçin tadına varmaya çalıştım.
Değil mi? Şimdi nasıl arkadaşlar değil mi?
Şimdi kötü bir tat yok.
Evet ama tat yok. Yani kokoreç yiyorsun, <laughs> kötü bir tat gelmiyor ağzına. Rahatsız eden bir şey yok. Sadece mesela buna da tuz koydurmayabilirdik. Biz bu hatayı ne yapıyoruz Yasin ya? Söyleyeceğiz ya. Ağzımız var yani. Diyeceğiz ki tuz koymayın. Biz ısrarla söylemeyi unutuyoruz. Ekmek yine kıtır taze bir ekmek var. Bu arada porsiyon olarak büyük gerçekten yani.
En büyük porsiyon burada diyebilirim.
Evet, çeyrek için gerçekten çok güzel büyük bir
Atıyorum birçoğu mekanın yarımya koyduğu malzemeyi burada çeyreğe gömmüşler yani.
çeyreğe gömmüşlerdir.
Acımamışlar.
Hatta soralım. Bu çeyrek herkese aynı sunum değil mi abi? Onu soralım dedik. Çünkü bazı arkadaşlar diyor ki bize öyle vermiyorlar falan filan. Daha çok dikkat edeceğim buna ve ediyorum da. Ben mekanları özellikle belirtiyorum. Yani ne gelecekse olsun. Bak şimdi Allah var dediler ki ortaya güveç atalım. Kokoreçe hani normal porsiyon getirelim. Dedik haksızlık olmasın. Her yerde çeyrek yedik.
Götür Fırat abi. Bu videoda bayağı insan aklını alacağız ha.
Tabii.
Tam bir de gece videosu.
Ama güzellik yapıyorum. Şu an güzellik yapıyorum. 2 kız 2 erkeğe 50'şer TL kokoreç yolluyorum. Kokoreç sensiz olmaz yaz yolla. Instagram'dan DM yoluyla.
Eşlik edeyim mi?
Evet.
4-4 oldu.
Parayı ver kardeş. Gözünüzün önünde 8 kişi oldu.
Bak ne çıkarsa o kadar.
Okey arkadaşlar. Ben biliyorum o kasayı. Bir kişi mi?
Bu olmaz, bu olmaz. Tamam.
Tamam 4. 4 kişi.
Yok bu da çıktı, bu da çıktı abi.
5. O zaman ne oldu? 4 ben dedim. 5 arttırdı Yasin. 9.
Evet.
O zaman 5 kız 4 erkek yapalım.
Değilsin bari. 5-5 yapalım lan.
Tamam.
O da senden lan.
O da benden. 5 kız 5 erkeğe 50'şer TL gönderiyorum.
Aha.
Instagram'a geleceksin. Sensiz olmaz yaz. Kokoreç sensiz olmaz yaz. Şeyini.
Mesela bu kokoreç şu an İstanbul'da 50 liraya.
Evet.
Tokat'ta, Muş'ta, efendim söyleyeyim Bursa'da kaç para?
Yazıyorlar zaten. Yazıyorlar zaten bu arada.
Valla şu an çok merak ettim ben. Yani İstanbul'da çoğu şeyde kazıklanıyoruz ya.
Biri şey demiş. Bakırköy'deki fiyatlara demiş ki o fiyatlar uygun değil. Orta. Niye bu kadar abartıyorsun demiş. İstanbul için gerçekten uygun fiyatlar.
Çok samimi bir isteğim var sizden. Merakımdan soruyorum. Ne kadar kazıklanıyoruz? Her şeyde okey kazıklanıyoruz ama mesela kokoreçte. Bu aslında çok kazıklanacak bir şey değil. Çünkü bu ettir, kokoreçtir ve her yerde pahalı kuzu.
Burada 5 kişi. Evet. Evet.
Acaba sizde kaç para kardeş? İstanbul dışındakiler özellikle.
İstanbul şekiller yazsın valla meramız da gitsin.
Okuyacağım, vallahi okuyacağım.
Biz o zaman bunları gömelim.
Evet.
Fiyatını söyleyeyim ha bu arada. 40 TL. Yarım ekmek 60. Çeyrek kokoreç de 40 TL kardeşlerim. Ama dediğim gibi dolu dolu bir kokoreç geldi. Tuzu belirtmeniz gerekiyor. Onu da söyleyeyim. Yani ola gelisine tuz da belirtmeniz gerekiyor.
Yes, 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 yes.
O zaman biz gömüyoruz.
Ve evet kardeşim.
Devam ediyoruz sonra.
Kardeşim.
Evet. Kardeşim Osman Bey'e geldik.
Ha, nasıl geldik? Son böyle bir enerjimizle geldik. Böyle son atılım kurşunumuzla geldik.
<laughs> Ya ben de kurşun bitmez. Ben video çekerken Yasin 24 saat akarım. Helal öyle ayakta alkışlayacaksın tabii. Şimdi oturabilirsin.
Ben bittim.
Yok kanka.
<laughs>
Bak ben de normalde baktığımda işte 5-6 saat uykuyla çoluk çocuktan dolayı şey yapıyoruz da videoyu seviyoruz. Yine bir laf verdin, nereye geldiğimizi söyleyebildik, ne yaptığımızı söyleyebildik.
Ben. Hep ben.
Arkadaşlarım, kardeşlerim şimdi Osman Bey'de bulunan, yolun üstünde bulunan meşhur Sütlüce kokoreççisine geldik.
Sütlüce, kokoreççisi.
Aynı sistem. Burada da aynı şekilde söyledik. Çeyreğimizi söyledik.
Yiyoruz abi.
Vallahi yiyoruz.
Saatlerdir yiyoruz.
Vallahi yiyoruz. İstanbul geceleri çok güzel ya.
Her yer senin. Her yer 15 dakika köprü hariç.
Her yer senin. <laughs> Siparişlerimiz gelince kardeşim biz de buradayız.
Biz hep buradayız.
Ekmek incecik geldi. 25 yıllık bir yer, aynı yerdeler. Ben çünkü köşede hatırlıyordum. Dedi köşedeki de biziz.
Yolda gelirken söyledi dedi. Köşede bir yer vardı dedi.
Köşede bir yer dedim. Allah Allah nasıl yok, sonra buraya taşınmış.
Vallahi kardeşlerim 10 numara mekanlara gittik.
Aynen.
Hepsi nokta atışı vallahi. Maşallah. Bunu bir denemek istiyorum.
Bence bu da ben de çok heyecanlandım.
Şu an merakla bekliyorum bunu.
Lan biz gene mi tuz söylemedik? Yine tuzu belirtmedik ya.
Ama o biraz sesler yükseldi gece vakti.
Allah Allah. Hiç olmaz İstanbul'da.
Hayır, bir şey diyeceğim. Bende tuz ayarı iyi şu an.
Eyvallah.
Bende tuz ayarı okey.
Kokoreçi abiler kurutmamışlar. İçeride kullandıkları yağlar gayet başarılı.
Mideyi rahatsız etmez.
Beni videonun başına götürdü.
Götürdü mü?
Aha, başarılı.
Ben de şu an güzel bir kokoreç yedim.
Yani şu an onca yol için mutluyum.
Şu an harbiden güzel kokoreç yedim. Ya bir de öyle durum da var. Arkadaşlar hani butik bulup araştırıp edip geliyoruz. Hüsran da çıksa yiyeceğiz onu yani. Bir de dediğimiz gibi yani bu kokoreç sakatat işleri harbiden sakat işler yani. Bilinmedik yerde falan yemek Allah korusun yani. Allah korusun. Bak kaç saattir yiyoruz Yasin. Tokluk hissi dışında bir rahatsızlığın var mı?
Sıfır.
Ki daha yeni böyle kendi kendine geldim falan filan. Yani harbiden sıfır, bu en önemlisi. Bak lezzetten de önce bu geliyor yani. Mideyi rahatsız etmemesi. Sonra lezzet falan.
Lezzet şurada da kendini ispatlıyor aslında. Kaçıncı bilmem kaçıncı yerimiz. Bak şu kalan parçaya hala yemek yeme isteği var.
Benim de öyle ya. Benim de öyle.
Çünkü lezzetli abi, yediriyor.
Tabii evet. Yediriyor bak biz diyoruz.
Ben okeyim.
O zaman hadi gel finale. Fiyatı da öğrenelim. Finali başka yerde yapalım.
Çeyreğin ve yarım fiyatı ne acaba?
Çeyreğin fiyatı 30 lira, yarım fiyatı da 50 liraymış arkadaşlar. Bilginiz olsun. Biz o zaman bunların da tamamını devam edelim.
Yes.
Geliyoruz.
Eyvallah.
Bir videonun sonuna geldik. Evet Yasin'cim, ilk senin değerlendirmen, sonra da ben değerlendireceğim.
Hocam çoğu bana çok yakın birbirine.
Evet.
Bir, bana göre, damak tadımıza göre Ülkem kokoreç.
Ülkem.
Evet, komşum canım eyvallah. İki, amca sağ Durmuş Usta.
Durmuş.
Üç, Sütlüce, o Osman Bey'deki galiba.
Evet. Evet.
4 ve 5 sırası aynı bende abi.
Kokomüslü ile Şıkıdım aynı diyorsun.
Aynen. Ve ama bunların hepsi bana göre birbirine çok yakındı.
Bu arada ben onu diyeceğim. Yani lezzetler aralarında çok büyük farklar yok. Küçük nüanslar var, küçük farklar var.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Bu arada benim için de bir bende ülkem.
Tamam.
Tamam mı? İkincisi Sütlüce.
Tamam.
Üçüncüsü Kokomüslü.
Tamam.
Yani Kokomüslü ile Durmuş Usta yakın.
Eyvallah.
En son olarak da Şıkıdım.
Eyvallah.
Ben de sıralama bu. Fiyat performans olarak çünkü ülkem gerçekten iyi. Sütlüce, meşhur Sütlüce kokoreççisi de
Fiyat performansta Sütlüce ve Ülkem hakikaten
iyi. Yani baktığında Şıkıdım'ın da porsiyonu gayet büyük.
bayağı.
Porsiyonu gerçekten şey gibi yani.
Yarım ekmeğin içinde doldurmuşlar içine.
Doldurmuşlar gibi. Yani dediğim gibi hepsini gönül rahatlığıyla sizler gidip deneyebilirsiniz.
Tüm esnaflara teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Hepsi sağ olsunlar bizi misafir ettiğiniz için. Sizlere de izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.
Kardeşim sana teşekkür ederim, misafir ettin. Şu an ben de misafirdim. Eyvallah, sağ olasın. Ne oldu lan?
Sevimli panda.
Ne oldu lan?
Ben teşekkür edecektim. Benden önce hata kalktı.
Yok oğlum, manyağa bak.
Canım benim.
Bay bay.
Gerçekten.